Herkese merhaba sevgili izleyenler. Ben Ayhan. Bugün biraz teknik bir konu konuşacağız. Ortam biraz farklı gelmiş olabilir. Evimdeyim. İlerleyen saatlerde video çekiyorum. Akıllı evlerle ilgili birçok soru işareti var. En çok bana gelen sorulardan bir tanesini bugün tartışıyor olacağız. Wifi mı, Zigbee mi? Elimde Sonoff'un hem Wi-Fi hem de Zigbee ürünleri var. Arkadaki <laughs> renkleri de biraz ona göre ayarladım. Ama dediğim gibi saat çok erken değil. O yüzden çok böyle bağırarak konuşamayacağım. Ama ses dengelemesini yapıyor olacağız tabii ki. Şimdi gelelim konumuza. Akıllı evlerde Wi-Fi'den mi başlamalıyız? Zigbee'den mi başlamalıyız? İkisinin arasında ne farklar var? Biraz bunlardan bahsedeceğiz. Akıllı evlere yeni başlayanlar aslında çok fazla soru soruyor bana. Yani Wi-Fi ile mi başlamalıyım? Zigbee ile mi başlamalıyım? Bununla ilgili dediğim gibi çok fazla soru alıyorum. Normalde ikisi arasında çok temel farklar var. Wi-Fi ürünler biraz daha son kullanıcıya yönelik ürünler. Yani aldık bir evi baştan sona akıllandırdık ürünleri değil çoğunlukla. Genelde böyle kestirme çözümler. Ama Zigbee ürünler daha böyle bir ekosistem vaat eden ürünler oluyor. Mesela işte Sonoff'un ürünleri çok fazla çeşit ürünü var. Dolayısıyla Zigbee ürünlerinde de Wi-Fi ürünlerinde de çok fazla çeşit var. Ama diyelim ki bir klima, bir buzdolabı ya da bir kapı kilidi gibi markaların çoğunlukla Zigbee ürünleri olmuyor. Zaten adamların genelde bir tane iki tane ürünleri oluyor. Bunları da Wi-Fi üzerinden haberleştiriyorlar. Çünkü bir ekosistemleri yok. Dolayısıyla aslında sorumuzun cevabı çok basit. Yani akıllı ev kurarken böyle kapsamlı bir ev kuruyorsak Zigbee'yi mümkün mertebe tercih etmeliyiz. Neden Zigbee'yi tercih etmeliyiz? Zigbee'nin çok büyük bir avantajı var aslında. Bildiğiniz gibi evimizde internet var ve çoğunlukla da servis sağlayıcılarının vermiş olduğu modemleri kullanıyoruz ve bu modemler gerçekten cihaz sayısı olarak kısıtlı cihazlar. Kimisi yirmi yirmi beş cihaza kadar, kimisi de maksimum elli cihaza kadar falan destekliyor. Ama biz akıllı ürünleri kurmaya başladığımızda bunlar da Wi-Fi ürünler ise modeme bağlanıp bir I P alıyorlar. Aynı telefonumuz gibi, televizyonumuz gibi, bilgisayarımız gibi. Dolayısıyla modem interneti yönetirken aynı bir telefon gibi, bir bilgisayar gibi yaklaşıyor ve bizim bilgisayarda, telefonda yüksek hıza ihtiyacımız varken aslında saçma bir ampulümüze yüksek hızda internet sağlamış oluyoruz. Böyle bir durumu doğru yönetebilmek adına da işte Zigbee cihazları tercih ediyoruz. Peki Zigbee'nin bu durumda avantajı ne? Zigbee cihazların genelde bir gateway olur. Şöyle elimde görmüş olduğunuz bir gateway. Çoğunlukla da bu cihazlar, yani bu gateway'ler, hub'lar işlevsel olmayan cihazlardır ve genelde de böyle boşu boşuna para veriyormuşuz gibi hissettirirler. Ama halbuki üstüne tanımladığımız sensörler, prizler, aydınlatmalarla birlikte zenginleşen cihazlardır. Bütün kullanmış olduğunuz Zigbee cihazlar bu cihaza bağlanır ve bu sadece modeme bağlanarak bir I P alır. Dolayısıyla on tane diyelim ki akıllı cihazımız var evimizde. beş tane de telefon, bilgisayar gibi cihaz var. on beş tane cihaza I P dağıtmak dururken beş cihaz artı bir hub düşündüğümüzde altı cihaza I P dağıtmak modemimiz için de daha rahatlatıcı, telefonumuz ve bilgisayarımız için de daha doğru bir internet kullanmamıza sağlayacaktır. Dolayısıyla En büyük temel farklardan bir tanesi bu diyebilirim. Yani kullanmış olduğumuz modemin ve evimizdeki Wi-Fi cihazların çokluğu. Bu arada şöyle bir durum var. Dediğim gibi işte beyaz eşya markalarında ya da kapı kilidi gibi markalarda çoğunlukla ekosistem olmadığı için Wi-Fi ürünler oluyor. Zaten evimizin belli başlı ürünlerinde Wi-Fi'ye mahkumuz. Zigbee tercih edemiyoruz. O yüzden Zigbee tercih edebildiğimiz tüm ürünlerde Zigbee tercih etmemiz bizim avantajımız olacaktır. Peki Wi-Fi'nin hiç avantajı yok mu? Elbette ki var. Wi-Fi cihazları tek tek alabiliyoruz. Yani Zigbee cihazlar almak istediğimizde az önce de bahsetmiş olduğum gibi bu gateway'e gereğinden fazla bir para ödeyip bir iki cihaz için kullanmak zorunda da kalabiliriz. İşte böyle birkaç tane cihaz kullanacaksak eğer burada Wi-Fi ön plana çıkıyor. Wi-Fi cihazlarını tercih ederek maliyetten kısabiliyoruz ve Wi-Fi sinyalleri tabii ki Zigbee'ye göre çok daha kararlı çalışan sinyaller. Aslında temelde ikisi de iki nokta dört gigahertz'lik iletişim bandını kullanıyorlar ama Wi-Fi teknolojisi Zigbee teknolojisine göre çok çok daha ilerlemiş bir teknoloji olduğundan oradaki cihazların stabilitesi Zigbee cihazlara göre daha fazla oluyor. Yani bu kısmı özetleyecek olursak evinize bir veya iki tane ya da üç tane beş tane cihaz alacaksanız Zigbee Hub'a, Gateway'e o kadar para vermenize gerek yok. Wi-Fi cihazlar tercih edebilirsiniz ama baştan sona bir akıllı ev kurmak istiyorsanız mümkün mertebe Zigbee cihazları kullanmalısınız. Gelelim bir başka konuya. Zigbee cihazlar mesh olarak çalışabiliyor. Bu ne demek? Diyelim ki evinizde bir Wi-Fi sinyal problemi var. Arka odalarınızda internet biraz zayıflıyor olabilir veya çekmiyor olabilir. Zigbee bu problemi kendi üzerindeki bir teknolojiyle çözüyor. Yani birbirlerinin üzerinden atlayarak iletişim kurma yöntemleri mevcut. Diyelim ki koridorunuz var ve arka odanız var. Modem de evinizin diğer ucunda. Modeminizden koridora, koridordan da en arka odaya sinyal aktarımını o koridordaki cihazın üzerinden sağlayabiliyor ve aynı şekilde oradaki datayı da gateway'e ortadaki cihaz üzerinden ulaştırabiliyor. Bu şekilde çok daha geniş bir menzile ulaştığı söyleniyor. Aslında bu teoride böyle. Pratikte her zaman böyle olmayabiliyor. Yani evimizdeki kullanmış olduğumuz cihazların kanal kirliliğiyle, duvar kalınlığıyla, kullanmış olduğumuz elektronik cihazların elektromanyetik alanlarıyla alakalı da bu parametreler değişebiliyor ama Zigbee bize şunu da sağlıyor. Kanal sayısını değiştirerek, yani farklı kanallara geçerek bu durumu tolere edebiliyoruz. Yani teoride bahsetmiş olduğumuz bu sistemi pratikte de uygulayabilme fırsatını bize sunuyor. Yani Wi-Fi ile çakışmadığı zaman bu sinyalleri yapabiliyoruz ama her zaman doğru çalıştığını da söyleyemem. Bunu da ekstra olarak belirteyim. Yani evet, teoride böyle bir şey var ama uygulamada her zaman bu şekilde çalışmıyor. Yine de böyle bir özellikle ön plana çıkıyor olması da güzel. Wi-Fi üzerinde de bunun gibi benzer teknolojiler geliyor yakın zamanda. Yani orada Wi-Fi Zigbee'nin üstüne de geçebilir ilerleyen zamanlarda ama günümüz teknolojisinde şu an Zigbee bu konuda daha doğru bir çözüm olacaktır. Bir başka konu ise Zigbee cihazlarla Wi-Fi cihazların birbirleri arasındaki pil tüketim farkları Wi-Fi cihazlar çok daha fazla elektriğe ihtiyaç duyarken Zigbee cihazlar oldukça az güç tüketiyor. Pille çalışan Wi-Fi sensörlerin ortalama ömrü bir yıl kadar iken Zigbee ile çalışan sensörlerin ortalama ömrü iki yıl civarında oluyor. Tabii bu kullanım şartlarına göre de değişiyor ama genel olarak yorumlamak gerekirse birçok markayı deneyimledim çünkü. Ortalama Wi-Fi ürünler bir yıl giderken Zigbee ürünlerin pilleri iki yıl kadar gidiyor. Zaten datasheetlerine de baktığımızda Zigbee kartları Wi-Fi kartlarına göre çok çok daha az güç tüketiyorlar. Biraz da o yüzden tercih ediliyorlar zaten akıllı ev dünyasında. O yüzden aralarındaki büyük farklardan bir tanesi de güç tüketimi diyebiliriz. Son bir detay bilgi daha verip yavaştan videomuzu sonlandıralım. Zigbee üzerinden data transferleri aslında çok küçük boyutlu veriler üzerinden aktarılabiliyor. Dolayısıyla sadece sensörler gibi ya da işte açma kapama komutları gibi cihazlarda kullanılabiliyor. Mesela kamera gibi görüntü aktarım cihazlarında çoğunlukla Zigbee tercih edilmez. Çünkü bu gerçekten maliyete dönüşebiliyor. Hatta Zigbee üzerinden bunu aktarmak çok da mümkün olmuyor. Ben birkaç tane Zigbee özellikli kamera gördüm ama gerçekten nasıl çalıştıklarını çok merak ediyorum. Çünkü Zigbee üzerinden öyle büyük veri paketleri göndermek çok mümkün değil. Bu noktada özellikle evimizde kullanmış olduğumuz I P kameralar ya Ethernet kablosuyla ya da Wi-Fi üzerinden çalışır bildiğiniz gibi. İşte bunun aslında farklarından bir tanesi bu. Yani Wi-Fi üzerinden büyük veriler transfer edilebilirken Zigbee daha küçük veriler transfer edebildiği için daha böyle sensör gibi, aç kapa gibi ürünlerde kullanılıyor. Bu da ekstra bonus bir bilgi diyelim. Tabii Wi-Fi ile Zigbee arasında irili ufaklı böyle bir sürü fark var kullanım alanı olarak. Biz bugün en temel farklarına odaklanmaya çalıştık. Bunlarla ilgili siz de mutlaka deneyimlerinizi yorumlarda benimle paylaşın. Ben her bir yorumu tek tek okuyorum ve mümkün mertebe cevaplamaya çalışıyorum. O yüzden yorumlarınız benim için gerçekten çok önemli. Sonraki videolarımız için de bize yol gösterici olabiliyor. O yüzden bunları bizlerle paylaşmayı unutmayın. Ayrıca videomuzu beğendiyseniz beğen butonuna basarak bunu bize gösterebilirsiniz. Mesela saat şu an on ve böyle güzel şeyler bizi gerçekten motive ediyor. Böyle videolar üretmeye devam ediyoruz. O yüzden desteklerinize ihtiyacımız var. Neyse, özetleyecek olursak dediğim gibi akıllı eve yeni başlayacaklar için eğer böyle tek tek cihaz alarak bir şeyler yapmak istiyorsanız Wi-Fi ürünleri tercih etmelisiniz. Ama sıfırdan bir ev kuracağım, baştan sona akıllandıracağım diyorsanız da mümkün mertebe Zigbee cihazları tercih ederek ağ altyapınızı stabil hale getirmelisiniz. Tabii ağ altyapısı da burada gerçekten çok önemli. Mümkün mertebe servis sağlayıcısının vermiş olduğu modemleri kullanmamayı tercih edin. Mümkün mertebe mesh sistemler, routerlar kullanmayı tercih edin. Bununla ilgili daha kapsamlı, daha detaylı bir sohbet edeceğimiz videoyu ilerleyen zamanlarda zaten paylaşacağım. O zaman bizi desteklemeye devam edin. Başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.